Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Tulpar Dergi uygulamasına bir göz atıp genel bilgiler vereceğim. Ana ekranın sol tarafında abonelik bitiş tarihi ve abone ol tuşuyla yanında günlük koşu bilgilerinin son güncellendiği saat ve yenile tuşu bulunmaktadır. Sağ tarafta o günkü programa göre koşu olan iller listelenmiştir. Altta ise arşiv, bugün ve yarın butonları yer alır. Örneğin arşivi seçtiğimizde daha önce tamamlanmış koşulara gidip sonuçları inceleyebilir ve değerlendirmelerde bulunabiliriz. Yarını seçtiğimizde yarınki yarış bilgilerinin saat yirmi bir on beş itibariyle yayınlanacağını gösteren mesajı alırız. Bugün de Şanlıurfa'ya girerek bülten ekranımıza geçiyoruz. Bülten ekranının üst bandında o koşuya ait olan temel bilgiler yer almaktadır. Altılı ganyan dahili bir koşu seçersek, alttaki sütunlarda ise at seçim butonu, at numarası, atın ismi, altılı ganyan favorisinde yüzdesi ve sıralaması, atın kategorisi, form puanı, son altı koşusu, handikap puanı, kilosu, en iyi derecesi, o dereceyi kaç gün önce yaptığı, jokey puanı, jokey kategorisi, o jokey ile son dokuz koşuda kaç kez koşup kaç kez başarılı olduğu, antrenör puanı, sahip ya da antrenörden kategorisi yüksek olanı, geç çıkış sayısı son altı koşuda, koşmadığı gün sayısı, pist olarak sentetik kum ve çimdeki kategorisi, mesafe olarak kısa, orta ve uzundaki kategorisi, yarış hayatında kalan yarış sayısı, yaşı, cinsiyeti, start kulvarı, jokeyi, antrenörü ve at sahibi listelenir. Tahmine bastığımızda ise Tulpar kendi eğitimine göre birinci gelme ihtimali en yüksek olan attan başlayarak favori, plase ve sürprizleri sıralar. Altılı ganyan tuşuna bastığımızda ise Tulpar'ın yaklaşık yetmiş T L civarındaki altılı ganyan önerisini göreceksiniz. Özel kuponu tıkladığımızda ise altılı ganyandaki öneri gelir. Ancak burada yeni kupon tuşuyla başka bir ayaktaki başka bir atı tek atarak farklı kuponlar oluşturabiliriz. Ayrıca bülten ekranındaki altılı ganyan daire koşularda at seçme tuşlarıyla istediğimiz atları çıkartabiliriz ya da yeni atlar ilave edebiliriz. Böylece kendi bütçemize uygun yeni kuponlar oluşturabiliriz. Bu videoda bahsettiğimiz alanlarla ilgili detaylı bilgiye hazırladığımız diğer videolardan ulaşabilirsiniz.